Ve in min kariye, hiçbir kent yoktur ki illa nahnu muhlikuha kable yevmil kıyameti ev muazzibuha azaben şedida. Biz kıyamet gününden önce onu yok edecek yahut ona şiddetli bir şekilde azap edecek olmayalım. Kâne zâlike fil kitabi mestura. Bu kitapta satır satır yazılmıştır. Ve ma mana'na en nursile bil ayati. Bizi ayetler, mucizeler göndermekten alıkoyan şey illa en kezzebe bihel evvelun. Sadece evvelkilerin onları yalanlamış olmasıdır. Ve ateyna semuden nâkate mubsireten. Semud kavmine açık bir mucize olarak dişi deveyi verdik. Fezalemu biha. O zulmetmelerine sebep oldu. Deveyi boğazlayarak kendilerine yazık etmiş oldular. Ve ma nursilu bil ayati illa tahvifa. Biz mucizeleri yalnız korkutmak için göndeririz. Ve iz kulna leke inna rabbeke ahata bin nas. Bir zaman sana Rabbin insanları kuşatmıştır, suçluları cezalandırmak üzeredir demiştik. Ve ma cealna ru'yalleti araynake illa fitneten linnasi ve şeceretel mel'unete fil Kur'an. Sana gösterdiğimiz rüyayı ve Kur'an'da lanetlenmiş ağacı insanların imanını sınama aracı yaptık. Ve nuhavvifuhum. Biz onları çeşitli biçimlerde korkutuyoruz. Fema yeziduhum illa tuğyanen kabira. Fakat korkutmamız onların azgınlıklarını daha da artırmaktan başka bir katkı yapmıyor. Ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Adem'e. Bir zaman meleklere Adem'e secde edin demiştik. Fesecedu, secde ettiler. İlla iblis. Yalnız iblis etmedi. Kale e escudu limen halakta tina. Ben çamur olarak yarattığın kimseye secde eder miyim? Dedi. Kale Eraeyteke hâzellezî karramte aleyye. Şu benden üstün yaptığını gördün mü? Nesi var onun ki onu benden üstün kıldın dedi. La in ahharteni ila yevmil kıyame. Andolsun eğer beni kıyamet gününe kadar ertelesen la ahteni kenne zürriyetehu illa kalile.
Onun zürriyetini pek azı hariç kökünden koparıp sürükleyeceğim dedi. Gâle zheb, Allah defol git dedi. Femen tebi'ake minhum, onlardan kim sana uyarsa fe inne cehenneme cezauhum. Cez- cezanız cehennemdir. Cezaen mağfura. Mükemmel bir ceza size. Vestefziz men istata'te minhum bi savtike. Onlardan gücünün yettiğini sesinle yerinden oynat. Ve eclib aleyhim bi haylike ve racilike. Atlıların ve yayalarınla onların üzerine yaygarayı bas. Ve şarikum fil emvali vel evlat. Mallarda ve evlatlarda onlara ortak ol. Vaithum, onlara çeşitli vaatler yap. Vaatlerinle onları oyala. Ve ma ya'iduhumuş şeytanu illa gurura. Şeytan onlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez. İnne ibadi, benim gerçek kullarıma gelince leyse leke aleyhim sultan. Senin onları kandırmaya gücün yetmez. Ve kafa bi rabbike vekila. Vekil olarak Rabbin yeter. Rabbukumullezî. Ey insanlar, Rabbiniz odur ki yüzci lekumul fulke fil bahri litabtagu min fadlihi. Lütfundan payınızı aramanız için size gemileri denizde yürütür. İnnehu kâne bikum rahima. Doğrusu o size çok acır. Ve izâ messakumuz zurru fil bahri. Denizde size bir sıkıntı, boğulma korkusu dokunduğu zaman zalle men ted'ûne illa iyyahu. Ondan başka bütün yalvardıklarınız kaybolur. Artık o zaman Allah'tan başka kimseden yardım istemezsiniz. Çünkü ondan başka sizi kurtaracak kimse yoktur. Felemma neccakum ilel berri. Fakat o sizi kurtarıp karaya çıkarınca a'raztum, yine Allah'ı bir tanımaktan yüz çevirirsiniz. Ve kânel insanu kefûra. Gerçekten insan nankördür.